Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Batmayan gemi bakıyoruz. Ay bakıyoruz diyorum. Bakıyoruz işte, bir şeyler bir şeyler yapıyoruz. Dın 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 dın. Dın. Bu gemiyi batırmaya çalışacağımı düşünüyorum ve batacağını da düşünüyorum. Yok, hiç de düşünmüyorum bence. Çok güzel gözüküyor. Kırsam mı? Kırayım mı? Ondan sonra içine yine doldururum ben. Oh. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar çıkmıyor. Sallıyorum şimdi. E battı bu. Hani batmayan gibiydi. Bak şimdi çok sallayınca battı mı? Arkadaşlar battı mı bu? Battığını düşünüyorum diye düşünüyorum. Bu batmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde batmıyor. Bu arada biz bunu almadık. Benim kuzenim aldı. Adını almış bundan. Bilmiyorum yani verecektik ama Onur vermedi. Maalesef. Ama ben bilmiyorum yani. Yani yani. <laughs> Bunun içinde ben slime olduğunu düşünüyorum. Bu slime, su slime. Su slime. Baksanıza zıplıyor bayağı. Hiç. Şöyle. Arkadaşlar batmıyor bu gemi, bu kadardı galiba. Ben bastıracağım bunu. Şekilde peçete ne alakaysa halledeceğim şimdi. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle bir dakika. Evet şimdi ben su dolduracağım. Doldurup geliyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yapasım geldi. Aa, Bakın şimdi. Yıkılır herkese. Üzerime dünya. Ben şunu bir şöyle kopardım. Hop siliyorum. Geriden şöyle yapacağım bir dakika. Ondan sonra buradan siliyorum. Şöyle. Sildim. Olmuyor. Bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.